Tamam anladım. Abi yaklaşmışlar ama varmamışlar abi de. Allah Allah! Lan nasıl güvendik bunlar? Kız yolda doğuracak. Ay inşallah yolda doğurmaz. <gülüyor> <gülüyor> ya, ya, bir bir yapacağım. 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 Ah, yapacağım. Ah, ah, iyi, yapacağım. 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 Yok abi vallahi kesin bir şey oldu ya. Birader sakin ol. Ya birisi gel. ses versin ya ne olur ya. Şş, sakin ol lan. Allah Allah. Yok abi ben dayanamayacağım. Gireceğim içeri. Ya nereye giriyorsun? Git ya. Ya Fırat abi sen sakin ol. Bir şuraya otur gel. Fırat abi. Yani azıcık... Az... Dur Fırat abinin şimdi ha. Abi azıcık sabredeceksin ama ya. Vallahi ben sana bir şey... Yok, Bir şey olmadı. Narin çok iyi. Önce kız geldi iki buçuk kilo. Sonra erkek geldi iki sekiz yüz elli. Narin çok iyi. Ben çok kötüyüm ama. İyi mi Narin? <laughs> oh. Babayı çağırırsın. <çekelim. gülüyor> Bebeklere bakma zamanı. Tamam oh, sakin ol. Tamam sakin ol. <gülüyor> <gülüyor> çok, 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 çok. Ben doğurmam, doğurmam ben. Vallahi doğurmam. Oy, tamam sen merak etme. Ben doğururum senin yerine. Yani. Ne? Sen rahat ol hayatım. Ali'yi doğurtturacağım ben. Ay, çok benim İyi misin? Benim ya. Neler gördüm gibi sen. Oh. Vallahi doğurmam. Ben doğurmam. Nereye doğurmuyorum be? Ulan <laughs> çok küçükler lan bunlar. Ay teyzeniz kurban olsun size ya. Şunlara bak. Oy, oy, oy. Oh. Seni amcan. <laughs> Teşekkürler. Ben teşekkür ederim bir tanem. Ben teşekkür ederim. Kızım, kızım. Senin adın Zeynep olsun ha? Ne dersin? <laughs> Tabi annen izin verirse buna. Çok güzel isim Zeynep. Tamam, tamam olsun. İyi sıra sende. <laughs> Aa, senin adında <gülüyor> <gülüyor> Mehmet olsun o zaman. Dayısının ismi. Tamam mı Mehmet kazan. Hoş geldin bir tane. Tabii eğer baban izin verirse. Mehmet Kazan ve Zeynep Kazan. Hayatımıza hoş geldiler. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>